Şimdi Adana Terörle Mücadele Savcılığında FETÖ'cüler, Süleymancılar ve diğer örgüt mensupları Adana Adliyesi'nde devletin makamını, mevkiini kullanır. Biz dağın eteğindeki teröristten kendimizi koruyabiliriz. Onlar bize bir şey yapamıyor. Bu onu anlatıyor. Bakın, beni burada bir an önce öldürtmeye çalışıyorlar. Bu ülkeyi tarihten silebilmek için. Bakın son vatan, yani bakın bu vatan için seçilmiş son kurban, yani anahtar. Savcı Bey, burada bir an önce öldürün. Bu geriye dönük 4 tane hayali dosyaları kim kurdu? Bu ülkenin geleceği ve istikbaliyle kimler oyun oynuyor? Beni öldürdükleri gün, öldürttürdükleri gün aynı anda bu ülkede 7 başlı ejderhalar hortlayacak. Bizim Türk Silahlı Kuvvetleri bile yok olmuş. Haberiniz bile yok. Şimdi bakın, örneğin bir ayaklanma olduğunu farz edin. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içinde FETÖ'cüler var mı? Var. Süleymancılar var mı? Var. Diğer tarikatçılar var mı? Var. Örgütçüler var mı? Var. Peki diğer yargı emniyetin içinde var mı? Var. Halk da öyle. Ne oluyor? Yedi başlı bir ejderha cehennemden uyandırılmış oluyor. Bu ülkenin hiç kurtuluşu yok. Dışarıdan barış gücü askerlerini getirirlerse ne namusunuzu ne şerefinizi bırakırlar. Ve bunu akıl hastaları bu ülkeyi tarihten silecekler. Ancak Allah rızası için birileri bir şeyler yapsın, hakikati ortaya çıkarsın. Bu vatanın evlatlarını kullanıp bu ülkeyi yok edecekler. Bu vatanın evlatları bu hipnozdan kurtulacak ve Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle yeniden bütünleşecekler. Ve burada beni öldürtmek isteyen Adana terörle mücadelede görevli savcılar, yanlış duymadınız, emniyetteki terörle mücadelede olanlar, bunlar geriye dönük 250 milyar para karşılığında 4 tane hayali dosyayı hazırladıklarına bakın, olay patlak verecek ve bu adam Siirt Dilo'da çıkan, devletini, milletini, vatanını satmayan, dininden, imanından vazgeçmeyen, ahir zamanda emanetler kendisinde olan, bu ülke uğruna her şeyini veren gerçek vatanseverlerden sonuncusu. Bunu halk öğrendiği gün setini oluşturur. Bu lamba yanar, hepimizin iğrenç yüzü ortaya çıkar, hepimizi katlederler gibisine aç susuz, aynı Hazreti Hüseyin'i Kerbela'da aç susuz bırakıp da etrafını çevirip de bir an önce öldürün diyor. Bakın, bütün partiler, siyasetçiler, tarikatçılar, cemaatçiler, vatanseverler, niçin bunlardan 3 kuruş para alıp benim katliamıma destek veriyorsunuz?